Flatır şayn ve revitiy yemek yani pasta ve kek yapıyor. Evet. Şimdi şunları yapacağız.
Ben karıştıracağım.
Kek ve pastanın malzemelerini video çekmeden önce koyduk. Koyduk. E, işte böyle pasta ve kekimiz oldu. Çayları yapacağız şimdi. Çay yapacağız. Çaylar. Evet. Önce su koyuyoruz. Sonra çay koyuyoruz. Sonra da ocağımıza koyuyoruz. Ve bekliyoruz. Sonra da çayımız oldu ve çayımızı bunları koyuyoruz.
İşte hazır.
Çok güzel oldu. Evet.
Şimdi Prenses Celestia ve Twilight.
Sparkle'ı çağırma zamanı geldi.
Evet.
Çok güzel olacak.
Tut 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 tut. Ne oluyor kızlar?
Ne oluyor kızlar? Biz pasta ve kek yaptık. Çok güzel oldu. Hmm.
Hmm.
O zaman yiyelim. Hmm. Masalarımıza oturup yiyelim. Burası boş mu? Hayır, ben buraya oturuyorum. O zaman biz de böyle oturacağız. Hayır, şöyle. Bu da böyle. Evet. Herkese pasta diyelim. Hadi yesene.
Yum, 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 yum.
Şimdi de kekimizi keselim.
Bir. Yem. Yem.
Şimdi de çayları içme zamanı. Şunları koyalım.
Çok güzel olmuş kızlar.
Evet, muhteşem olmuş. Güzel değil, muhteşem.
Evet, çok muhteşem.
Çayları da getirdik.
Çay.
Evet, çok güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu.
<clears throat> Çok muhteşem oldu.
Bir gün.
Ee, şey.
Evet.
<clears throat> Bugün nasıl yemek yapıldığını öğrendiniz.
Öğrendik.
Öğrendiniz.
Çok güzel öğrendik.
Çok güzel öğrendik. Evet.
Bir gün çok
Bugün, bugün yemek yapmayı öğrendik.
bir öğrendik.
Yemek yapmak çok eğlenceli bir şey. Hep yemek yapın.
Evet.
Bu video için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.